Hepiniz Fizyo Yetiş kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz periferik sinir sistemi. Sinir sistemi kaça ayrılır? İkiye ayrılır. Bir merkezi sinir sistemi, iki periferik sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi cerebrum, cerebellum, diencephalon, beyin sapı ve medulla spinalis'ten oluşur. Burada dörtlü yapıya biz ensefalon deriz. Yine cerebellum diğer adı da beyinciktir. Şimdi periferik sinir sistemine geçelim. Periferik sinir sistemi bir kraniyal sinirler, iki spinal sinirlerden oluşur. Kraniyal sinirler 12 çifttir. Spinal sinirler ise 31 çifttir. Kraniyal sinirlerin çıkış noktası beyin ve beyin sapıdır. Yine spinal sinirlerin çıkış noktası medulla spinalis'tir. Diğer bir sınıflandırma da şöyledir. Bir somatik sinirler, iki otonom sinirler olarak ikiye ayrılır. Yine somatik sinirler motor ve duyu sinirleridir. Otonom sinirler ise parasempatik ve sempatik sistemden oluşur. Hemen ikinci bölüme geçelim. Periferik sinir sisteminde nervus spinalis önemli bir yapıya sahiptir. Nervus spinalis'i görüyoruz bakın. Şurası. Ventral kökle dorsal kökün birleşmesiyle nervus spinalis oluşuyor. Şimdi medulla spinalis'e doğru giderek karşılaştığımız yapılara bakalım. Posterior bölgeden bakacak olursak ilk karşılaştığımız yapı ganglion spinale. Ganglion spinale nöron hücre gövdelerini barındırıyor ve bu şekil almasının sebebi de hücre gövdelerinin olması. Buradaki nöronlar, yani şu mavi çizgideki nöronlar unipolar yapıdadır arkadaşlar. Unipolar nöron yapısındadır. Hücre gövdesinden bakın tek bir uzantı çıkmış ve ikiye ayrılmış. Bu da unipolar olduğunun göstergesi. Bu nöron grubu afferent bilgi taşıyor. Vücuttan aldığı duyuyu merkezi sinir sistemine aktarıyor. Bunu bilelim. Bu çok önemli bilgi. Daha sonra buradan dorsal kökten nereye giriyor? Cornu posterior'a giriyor arkadaşlar. Daha sonra burada işte refleks bir olay varsa refleks olaya katılıyor. Daha sonra ya da merkezi sinir sistemine, beyin bölgesine taşınıyor. Pons'tan yukarı çıkıp hemisferlere dağılıyor.
Peki. Bunu öğrendik. Şu yeşil alana ne diyoruz? Substantia grisea diyoruz. Şu grimsi alana ne diyoruz? Substantia alba diyoruz. Burada aksonlar yer alıyor. Ve burada yeşil alanda nöronların gövdeleri yer alıyor arkadaşlar. Ve sinapslar yer alıyor. Şimdi şu ganglionu görüyoruz ya. Buradaki hücre gövdesine biz ganglion diyoruz arkadaşlar. Ganglion dememizin sebebi bu. Bu hücre gövdesi eğer medulla spinalis'te olsaydı ya da beyinde olsaydı nükleus diyecektik. Bunu da aklımıza kazıyalım. Şimdi ventral bölgeye geçtik. Ventral bölgede ne var? Burada motor nöronlar var arkadaşlar. Cornu anterior'da bulunan alfa motor nöronlar var. Bu alfa motor nöronlar bizim kaslara ne yolluyor? Uyarı yolluyor. Bakın şöyle iletiliyor. Bu uyarı kasların kasılmasını sağlıyor. Yani ki buradaki nöronlar multipolar nöron yapısında. Alfa motor nöronu örnek verebiliriz. Nervus spinalis'in 4 dalı. Nervus spinalis'in 4 dalını anlatıyorum şimdi. İki temel dal var ve iki yan dal var. İki temel daldan birincisi ramus posterior. Ramus posterior görüyoruz. Bakın şurada. Hemen nervus spinalis dışarı çıkmış ve yana doğru dal vermiş. Bu sırttaki deriyi ve kası inerve ediyor arkadaşlar. Ramus anterior'a bakıyoruz. Bakın şöyle ilerlemiş, mavi okla gösterdim. Gövdenin ön ve dış yan ile ekstremitelerin kas ve derisini inerve ediyor. İkinci dallarımız hangisi? İki yan dal. Rami communicantes, ramus meningeus arkadaşlar. Rami communicantes, ramus communicans grisea ile ramus communicans albus'un birleşiminden oluşuyor. Truncus sympathicus ile bağlantı sağlıyor. Şu siyah nokta truncus sympathicus. Bu vertikal bir zincir halinde ilerliyor.
Sempatik ve parasempatik inervasyondan sorumlu sistem. Ramus meningeus ise bu medulla spinalis saran 3 tane zar var. Dura, arachnoid, pia. İşte bunların inervasyonunu sağlıyor. Meninxleri inerve ediyor. Şimdi 3. bölüme geçelim. Spinal sinirlere devam ediyoruz. Spinal sinirler medulla spinalis'ten çıkar. Peki nereden çıkıyor? Foramen intervertebralis'ten. İsimlendirmesi bulundukları bölgeye göre isimlendirilir. Örnek verecek olursak servikal vertebraların olduğu bölgede ise servikal spinal sinir deriz. Yine spinal sinir thoracic vertebraların olduğu bölgede ise thoracic spinal sinir deriz. Yine buradaki toplam 31 çift spinal siniri dağılımını görüyoruz. Peki size bir soru. Sorum şu. Hangi spinal sinir dermatomlara katılmaz? Yorumlar kısmına yazın. Bakalım kim bilecek? Merakla bekliyorum. Şimdi konumuza devam edelim. Ramus ventralis'i bir inceleyelim. Şimdi plexusları ramus ventralis'ler oluşturur. Ramus dorsalis'ler plexus yapmazlar. Sinire oluşturmazlar, birleşmezler. Burada T2, T12 spinal sinirleri plexus yapmazlar. Bunlar nervus thoracis olarak adlandırılır. Şimdi plexuslara daha derinden bakacak olursak, plexus cervicalis'i görüyoruz ilk. C1, C4 spinal sinirlerinden oluşur. Plexus brachialis C5, T1 spinal sinirlerinden oluşur. Bu çok önemli. Plexus brachialis'i mutlaka bileceksiniz. Plexus lumbalis L1, L4 spinal sinirlerinden oluşurken plexus sacralis L4, S3 spinal sinirinden oluşur. Plexus coccygeus S4, S5 spinal sinirinden oluşur. Plexus pudentalis S2, S4 spinal sinirinden oluşur. Arkadaşlar bu plexusların hepsini komple bilmemiz gerekiyor. Çünkü klinikte çok kullanıyoruz. Bir hasta geldiğinde, nörolojik bir hasta geldiğinde bunu kullanıyoruz. Önemli.